Selamün Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün ilk Türkçe videomuzda kanalımızın adı anlatacağız. Tarihname ne demektir? Ne manada gelir? Ne ifade eder? Tarihname ya da tarihin namesi tarih belgesi demektir, tarih kitabı demektir ya da tarih mektubu demektir. Ee, aslında iki kelime ve biz birleştik bir kelimede. Tarih ve name. Tarih Arapça bir kelimedir ve her dönemle e, neler oldu, ne havadis oldu, onu demektir. Ve bu bir ilmin adı ya da bir meslekin adı. Hmm, Ve tarih çok çok mühimdir. Neden? Çünkü eğer bir millet onun tarihi bilmez ise bu demek ki bu millet asla bir gelecek olamaz ve bir gelecek asla yapamaz. Ve name Farsi bir kelimedir ve belge demektir ya da mektup ya da kitap. Aslında adı nereden aldık? Bir kitap var, adı Siyasetname ve onun yazarı ya da katibi çok enteresan bir karakter ve bir Türk devletin veziriydi. Adı Nizam-ül Mülk Ebu'l Hasan At-Tavsi. Bir Selçuklu veziriydi. Büyük Selçuklu İmparator döneminde ve bilhassa Alparslan'ın döneminde ve onun oğlu Melikşah döneminde. Ve Nizamül Mülk dedik ki çok enteresan bir karakter ve gerçek bir e, siyaset adamı, bir devlet adamı. İki Türk devletinde çok büyük hizmetler verdi, çok e, şeyler yaptı ve Bu iki devlet Gazne Devleti ve sonra Selçuklu Devleti. Ve bu kitapta ilmi siyasetin usulü anlatmaktadır ve sarayların adabı ve adab-ı muaşeret ve nasıl bir sultan olur, nasıl davranır, nasıl söz eder ve yani bütün devletin tesisatı, casuslar gibi ya da e, hususi e, yiğitler, bir tanzimat gibi ve çok şey anlatır, çok müfit bir kitaptır. Ve bugüne kadar çok mühim bir belge ya da bir merci ilmi siyasette. Tarihnamede bizim kanalımızda inşallah İslam tarihi anlatacağız ve insani tarih ve bilhassa Asya'nın tarihi anlatacağız ve İslam tarihi tarif edeceğiz ve konuşacağız. Ee, İnşallah yeni videomuzda hilafet anlatacağız ve konuşacağız. Ee, Umarım beğenirsiniz ve hoş geldiniz kanalımızda. Ve Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.